Resim çekecekseniz beni tek Maydanoz mu?
Sayın Valim, bu, bu yetişmiş. O
Nasıl gidiyor? Zor iş mi?
Herhalde bu yakın köylerden bayanlar. Hangi köyden geliyor?
Galiba bu o da kökümüz abi. Arabamız yok.
beş lira Sayın Valim tezgahlarda.
O bökülü galiba tam olmadı.
Bunun bağını
Nerede lan buranın sahibi? Şu maydanoz marul. Galiba bökülü. Galiba
Desem inanmam.
Öyle mi? İyi, hayırlı olsun. Hangi köydensin? Kurtlapa mı? Kurtlapa mı? Kom, komple e, kestikten sonra bir daha mı ekiyor?
Burası ıspanak, maydanoz
Ne oluyor? Bir kere mi?
Bir, bir, bir sefer.
Böcek çok Vali Bey.
Evet, her şeyin bir düşmanı var.
Abi size bir yana geçersiniz.
Orada ne var?
Kibarlık eğitim aldı adam. Suyunu çıkardı.
Şimdi ben yeni seçildim de yönetim kuruluna.
Bizim marullar niye oluyor bak.
Tebrik ediyoruz. İsim ne?
İbrahim. İbrahim.
Açıklama yapalım mı? Evet, bugün Sivas'ın en büyük yeşillik ve sebze bahçesini ziyaret ediyoruz. Gerçekten çok örnek ve e, büyük bir bahçe. Yaklaşık seksen dönümlük bir arazi üzerinde yine yaklaşık on üç çeşit e, yeşillik üretiliyor. Bizlerin pazarda, manavda gördüğümüz her türlü yeşillik burada mevcut. İşte e, bu kıvırcık ama onun dışında e, lahanadır, maruldur, e, yine aynı şekilde semizotudur, kuzu kulağı, roka gibi aklımıza gelebilecek her türlü yeşillik e, burada Gaydaşlar kardeşler tarafından üretiliyor.
Semizotu, kuzu kulağı, tere, roka,
E, sanıyorum Sivas'ın tüm ihtiyacı bu bahçeden, e, bu araziden kayn- e, karşılanıyor. Bu anlamda da e, bizler Gaydaş kardeşleri tebrik ediyoruz. Bu e, güzel bahçede bu örnek üretimi gerçekleştirdikleri için ve kendilerine hayırlı bol kazançlar diliyoruz.
Çok doğru.
Şey,
Hayvanlara veririz.
Şöyle şöyle oluyor.
Nadiren de kendimiz
Sayın Valim.
Doğumun ikinci doğumda.
Evet.
Bu da çok faydalı.
Önüne geçtik. Öne geçtik.
Evet, şu anda Yıldızeli Mumcu köyündeyiz. Burada silajlık mısır hasatına katıldık. Mustafa kardeşimle birlikte silajlık mısır hasatı gerçekleştirdik. Bilindiği üzere silajlık mısır hayvancılıkta önemli bir girdi, önemli bir maliyet ve görüyoruz ki ilimizde sulak alanların artmasıyla birlikte silajlık mısır üretimi de artıyor. Silajlık mısırın üretiminin artması demek hayvancılıktaki yem bit, yem maliyetlerinin düşmesi demek, meralarımızın daki yükün azalması demek ve yüzde yetmişlerdeki maliyetler şu anda bu silajlık mısırın artmasıyla birlikte, üretiminin artmasıyla birlikte yüzde otuzlara kadar düşmüş durumda. Bu yılda yaklaşık kırk bin dekarlık bir arazide iki yüz bin tonluk bir silajlık mısır üretimi gerçekleştirildi. İnşallah bu üretim daha da yaygınlaşacak, daha da artacak. Ben e, çiftçimiz Mustafa kardeşimi tebrik ediyorum ve kendilerine hayırlı, bol kazançlar diliyorum. Evet.